Babatorik.
Atışı Mehmet. Şutunu atıyor, top ağlarda sayın seyirciler. Bir
İyi akşamlar. Bir Topraksaha TV ile daha karşınızdayız. Bugün de yine gündemi konuşacağız İlhan'la. Sezgin aramızda değil çünkü kendisi Roma'da.
Roma seyahatinde.
Evet, Roma'da antik futbol tarihini araştırıyor şu an.
Reha Erus'a <laughs> taş çıkarırcasına. Biz de finalleri konuşacağız Sezgin olmadan.
Evet, iki tane finalimiz var önümüzde. Bir tanesi yarın Türkiye Kupası finali Ankara'da oynanacak Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında.
Evet.
Diğeri de cumartesi günü Wembley Stadında Londra'da Bayern Münih, Borussia Dortmund.
Evet. Platini Hazretlerinin bize sunduğu yeni menüde hafta sonları artık Şampiyonlar Ligi finalleri.
Evet, hafta sonu ve herhalde oyuncular yine yukarıya çıkıp Platini Hazretleri'nin elinden alacaklar kupayı.
Evet. <laughs> Büyük ihtimalle öyle olacak.
Zaten Kraliçe Elizabeth de gelirse büyük, büyük ihtimal öyle olacaktır.
Aynen.
İstersen yarınki maçla başlayalım. Fenerbahçe Trabzonspor.
Evet.
Neler var bize söyleyebileceğin bu eşleşmeyle ilgili?
Yani aslında Fenerbahçe ile Trabzonspor finali daha önce olmadı Türkiye Kupası tarihinde. Ta ki 2009-2010'a kadar Trabzonspor'un galibiyetiyle sonuçlanmıştı ve belki de Fenerbahçe'nin 2000'li yıllarda oynadığı toplam 7 final var sanırsam. O finaller içinde en çok ezildiği karşılaşmaydı. 5-1'lik Galatasaray mağlubiyetinde bile iyi futbol oynamıştı Fenerbahçe ama Urfa'daydı yanlış hatırlamıyorsam o final.
Pozisyonları vardı bariz şekilde ama
Trabzonspor finali.
evet, hatta Alex'in golüyle öne geçmişti Fenerbahçe.
Evet, klas bir golle ayağının içiyle.
Aynen.
Oradan sonra 3-1'lik bir mağlubiyet vardı.
3-1 olmuştu. Doğru.
Trabzonspor çok iyi oynamıştı. Hatta önündeki sezona umutla bakmasına neden olmuştu o performansları.
Hem de ligin son maçında da yine Fenerbahçe ile 1-1 berabere kalmaları zaten o dönem.
Evet, Fenerbahçe'nin şampiyonluğundan etmeli.
Biraz maalesef bugünkü gerginliğin tohumları o zaman ekilmişti zaten.
Evet, Fenerbahçe zaten geçen sene finali kazanarak 30 yıla yaklaşan bir kupa hasretine son verdi. Şöyle baktığımızda 5 şampiyonluğu var Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nda. Bunlardan hiçbiri dört büyüklerden birine karşı oynanmamış finaller. Altay, Bursaspor ve Mersin İdmanyurdu önceki sezonlarda. Geçen sezonda Bursaspor yenilerek kazanıldı. Onun dışında Galatasaray'la finalleri var. İlk iki finali Galatasaray'la 62-63'te. Orada kaybediyorlar. Daha sonra 2000'lerde Beşiktaş'la sık sık karşı karşıya geliyorlar. Orada kaybediyorlar. 88-89'da 4-3'lük meşhur Galatasaray maçıyla efsaneleşen Türkiye Kupası macerasında bile Beşiktaş'a toslayarak finali kaybediyor Fenerbahçe. Trabzonspor da aslında fena bir Türkiye Kupası takımı değil. Hatta yani lige yükseldiği ikinci senede Türkiye Kupası finali oynayıp Beşiktaş'a kaybediyorlar. Onunla Toprak Saha'da da bahsetmiştik. Hatta Kahraman Kartaloğlu'yla röportajımız da var konuyla ilgili.
Evet, röportajı vardı.
Onun dışında belki de Trabzonspor'un 70'li yıllardaki efsane kadrosundan sonra 90'lı yıllardaki o Ünal'lı Abdullah'lı takımıyla da şampiyonlukları var, finalleri var.
Yani oldukça başarılı bir takım Trabzonspor. Fenerbahçe'ye göre daha az final oynasalar da daha fazla kupa kazanmış durumdalar.
Daha fazla kupası. Peki sen Fenerbahçe'nin bu kupadaki başarısızlığını neye bağlıyorsun? Bir düşüncen var mı? Hani kaç yıldan bu yana devam eden, hani geçen sene aldılar ama ondan önce hani 80'lerde olsun, 90'larda, 2000'lerde.
Evet. Özellikle 80'ler ve 90'larda toplam sadece 3 finali var. Birini Mersin'e kazanıyorlar. Diğeri 88-89 Beşiktaş ve 95-96 Galatasaray'da. Saunders'ın son dakikada uzatmalarda attığı golle kaybetmişlerdi. 2000'lere kadar kupada herhangi bir şey de yok. Hani bu biraz sanki Fenerbahçe'nin devamlı şampiyonluk için oynayan, şampiyonluktan kopulduğu andan da tüm dünyadan bütün her şeyini kesmesiyle ilgili bir durum olabilir.
Hı hı.
Yani Türkiye Kupası'nı pek hani Avrupa'ya gitme, özellikle kupa galipleri döneminde pek kupa galiplerinde oynama ya da belki o kupanın <laughs> farkında olmama mıdır bilmiyorum ama.
Evet. Hı hı. Yani başka bir açıdan da bakarsak belki hani Fenerbahçe finalleri çok iyi çıkaramıyor diye de biliriz belki. Hani hem son yıllardaki ligdeki son maçlardaki başarısızlığı olsun, dediğin gibi Türkiye Kupası finallerindeki mağlubiyetleri olsun.
Tabii tabii son yıllarda, evet son yıllarda dediğin kesinlikle doğru. 2000'lerde çünkü çok fazla final oynuyorlar. Ama ben 80'le 90'lardan bahsediyorum. Orada finali bile yok yani. Hani finale bile ulaşamıyorlar. Ama belirttiğin gibi yani 2000'lerde özellikle o Beşiktaş maçları Tümer'in önce sonra Yusuf'un golleriyle Beşiktaş'ın Fenerbahçe'yi yendiği maçlarda zaten Alex de çok fazla tartışılmıştı.
Hı hı.
Finalleri kaldırıyor mu kaldırmıyor mu ligde de.
Pek ortalarda görünmüyor <laughs> şeklinde klasik eleştiriler vardı.
Evet, orada da epey eleştirilmişti.
Aslında bir başka finalleri çok iyi oynayamayan bir takıma da geçebiliriz buradan, Bayern Münih. Yani her ne kadar Avrupa'nın en iyi kulüplerinden bir tanesi, hani Şampiyonlar Ligi kupası, diğer Avrupa kupalarında kupa galipleri, UEFA kupasını kazanan bir ekip ama hani sanki finallerde onlar da biraz duvara tosluyorlar gibi. Hani Süper Kupa'daki o meşhur kötü rekorlarını geçersek 7'de 0 yaptıkları tek maç üzerinden oynanan özellikle finallerde. Son iki senedir, pardon son iki sene değil de son iki oynadığı finalde kaybettiler. Hatta geçen sene çok acı bir şekilde zaten kaybettiler.
En acısı da 2099-2000'de sanırım Manchester United'da kaybettikleri.
99-2000 evet, Manchester United'a karşı 1-0'dan 2-1 olan dediğin gibi.
Evet.
Hafta sonunda Borussia Dortmund'la oynayacaklar. Bu sene ligde bayağı önlerinde bitirdiler. Geçen senenin biraz intikamını almış oldular ama hani Wembley'de oynanacak ilginç bir ortam olacak tabii. Londra'da iki Alman takımının mücadelesi şeklinde.
Bir de şeyi tamamlıyorlar yani Kareas'ı tamamlıyorlar. İspanyollar, İtalyanlar, İngilizler hep oynadılar aynı takımda finalde.
Hı hı. Evet, hani Almanya büyük bir ülke olarak, futbol ülkesi olarak ilk kez bunu
Son büyük ekolde oynayacak bunu nihayet.
galiba onu bir tek UEFA Kupası'nda mı başarmışlardı? Kupa Galipleri Kupası'nda ya da Eintracht Frankfurt Mönchengladbach maçı var.
UEFA Kupası olabilir.
UEFA Kupası galiba 79-80 sanırım.
Evet, Mönchengladbach'ın UEFA Kupası.
İki maç üzerinden oynanan bir final. Hatta Matthäus'un da oynadığı bir maç o zaman.
Berti Vogts'un da kazandığı son kupa olabilir.
Aynen 3-2 ilk maçı kazanıyor Mönchengladbach kendi evinde son saniyede attıkları golle kazanıyorlar. Rövanşta Schaub'un golüydü galiba. Frankfurt 1-0 kazanarak kupayı alıyor ve bundan 33 sene sonra ilk kez iki Alman takımı Avrupa'da final oynayacak. Senin de Borussia Dortmund'la ilgili bir yazın vardı. Toprak Saha'da yayınlanmıştı.
Evet.
Severek de okumuştuk. Sen ne diyeceksin bu finalle ilgili veya bu takımlarla ilgili düşüncelerin?
Ben kulübün Hitzfeld'de olan benzerliğine dikkat çekmiştim orada. Hitzfeld de takımın başına geldiğinde yani toparlanma sürecinde hatta daha da dipte bir Dortmund var. Yıllardır şampiyon olamayan. Önce onları şampiyon yapıyor. Sonra UEFA'da finale çıkarıyor. Sonra Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final görüyorlar. Orada eğleniyorlar. Daha sonra da final oynuyorlar Juventus'ta. O Juventus da çok güçlü bir takımdı. Lippi'nin takımı. Orada Lippi de finalleri en çok kaybeden antrenördü Şampiyonlar Ligi'nde. Onları yenmişlerdi. Rikenler, Sammerler, Möllerler vardı. Yani Klopp da ona benziyor. Önce takımı toparladı. Sonra Şampiyonlar Ligi'ni bir tattılar geçen sene. Pek hatta hiç iyi değillerdi.
Başarılı olamadılar ama bu sefer geçen sene ligde bayağı öndelerdi.
Evet.
Bu sefer sanki biraz rolleri değişmiş gibiler.
Geçen sene ligde egosunu biraz tatmin etti sanki takım ve taraftar. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ne sarıldılar. Ve hakikaten de güzel gidiyorlar.
Hı hı.
Lewandowski'nin de gol kralı olmak için bir umudu var. Onun da finali olabilir. Eğer 10 golü var. Cristiano Ronaldo'nun 12 golü var. Belki bir hat-trick daha yapar Real Madrid'e yaptığı gibi. İyice tarihe geçer.
Dortmund Juventus maçında hatırlayabiliriz Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet. Finalde.
Hı hı.
Orada tabii benim aklımda kalan Del Piero'nun attığı goldü.
Evet, o yüzden sordum zaten.
Evet Madjer tarzı bir topuk hareketiyle gol atmıştı. Şık gollerden biriydi hakikaten ama o finali yani çok büyük bir sürprizle Dortmund kazanmıştı. Burada da Bayern Münih oynadığı muhteşem futbolla bence favori.
Hı hı.
Ama Dortmund'da özellikle futbol romantiği
Arkadaşlar <laughs> diyelim.
arkadaşların <laughs> sevdiği bir takım. Hakikaten takdir edilmesi gereken bir takım. Favori değiller ama dediğim gibi yani önceden Hitzfeld'de olan benzerliği belki burada da ortaya çıkacak ve tekrar bir sürpriz yaparak kupayı kazanacaklar.
Aslında iki takım da hani çok üst seviyelerdeler bugün ama biraz aynı yollardan da geçmişler. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda iki takım da büyük sıkıntılar yaşamış.
Evet, normal.
Dortmund Schalke'ye karşı zaten yaşadığı sıkıntı sen de yazında belirtmiştin.
Bir de Nazi karşıtı bir tutum benimsedikleri için epey zorluk çekiyorlar.
Evet. Bayern Münih aynı şekilde kulüp başkanı Yahudi olduğu için özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında bütün oyuncuları elinden alıyor. Kulüp neredeyse kapanma noktasına geliyor ve hayırseverler tarafından zaten ayakta tutuluyor.
Evet.
Tabii Bayern Münih şu açıdan da hani sormak istiyorum. Hani 70'lerde o 3 sene üst üste Ajax'tan sonra yeniden başarmışlardı.
Zaten büyük olma sebebi o zamanın takımı.
Evet, biraz o sene 67'de sanırım kazandıkları kupa galipleri kupası var ama ondan sonra dediğin gibi asıl yükselişe geçtileri Udo Lattek'in takımı.
Tabii tabii.
3 sene üst üste Avrupa Kupası'nı, bugünkü Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyorlar.
Bir sene Udo Lattek'te, iki sene Dettmar Cramer'le kazandı.
Evet, aynen. Udo Lattek aslında çok başarılı ama şampiyonlukları sene ligi 10.
Beckenbauer'la.
bitiriyor aynı zamanda Bayern Münih. Biraz onun da etkisi var. Dediğin gibi Beckenbauer faktörü de var. Dettmar Cramer'le ilk kez kazanıyorlar. Hani sanki o takımı oluşturan iskelet bugün yine biraz varmış gibi. Hani gerçi o zamanki takım biraz daha altyapıdan yetişme bir takımdı.
Mecburen yabancı kısıtlı.
Beckenbauer, Maier gibi oyuncu, Müller.
Bir tek sağ bekleri Hansen Danimarkalıydı.
Hı hı. Danimarkalı oyuncu.
Torstensson sol açıkları İsveçli.
O da zaten kupa esnasında almışlardı onu.
Zaten iki yabancı oynadı.
İlk turda neredeyse penaltılar deliniyorlardı İsveç takımında.
Evet, evet. Evet, aynen.
Oradan almışlardı. Bayağı da katkı almışlardı onunla.
Orada.
Hani bugünkü takımla bir benzerlik kurabilir miyiz aslında? Hani biraz iskeletine baktığımız zaman da bugünkü takım hani her ne kadar Neuer sonradan takıma katılmış olsa da Schweinsteiger, Lahm gibi oyuncuların hani takımın aslında biraz daha kalbini oluşturduğu ve diğer yabancıların onları tamamladığı bir sistem var.
Evet. Tabii aslında yani Alman ve İtalyanların ben yıllardır bu açıdan saygı duyulmasını savunuyorum. Hakikaten yani geçmişten savundukları sistemi hala devam ettiriyorlar aslında. İşte o sistem parçalarında iyi oyuncular, iyi yetenekler keşfedebilirlerse bir yerlere geliyorlar.
Hı hı.
Bence Bayern Münih de yıllardır bunu yapıyor. Hatta Hitzfeld'de de bir dönem oraya ulaştılar. Sonra tekrar indiler. Fazla o seviyede duramadılar. O zaman da aynı şey vardı. Yani Manchester United'a yenildi diyoruz ama o finalde de çok iyi oynamışlardı aslında.
Evet.
Direkten dönen topları, Mehmet Scholl'ün aşırtmaları filan.
Ki Bayern Münih'in 70'lerde kazandığı finallerde biraz tartışmalı final.
Tabii tabii.
Özellikle Leeds United maçı var bir tane hakemin.
Saint Etienne vardı.
Evet, Saint Etienne maçında zaten çok şanslılardı.
Evet.
Hani
Atletico Madrid maçı son dakikada Schwarzenbeck'in 40 metreden vurdu.
Schwarzenbeck hiç beklenmeyen bir oyuncu yani.
Evet.
<laughs> Gerçi rövanşta 4-0 kazanmışlardı ama dediğin gibi hani 3 finalde hani değişik olaylar sebebiyle belki o şekilde sonuçlandı.
Evet.
Hani üçünde de Bayern Münih tamamen ezerek aldı diyemiyoruz ki zaten bunu Beckenbauer bile söylüyor. Yani Bayern Luck denilen bir olay var Bayern Münih'in şansıyla ilgili.
Hı hı.
Beckenbauer'in kendisi de söylüyor zaten çok şanslıydık o dönem diyor, özellikle Leeds United maçı olsun.
Belki de o şansın getirdiği şanssızlık bu son iki kaybedilen kupada ortaya çıktı. Hakikaten geçen sene çok şanssız yere kaybettiler kupayı. Bu sene alacaklar gibi görünüyor ama
Evet, bakalım Robben laneti kalkarsa üstlerinden belki kupaya ulaşabilirler.
evet, <laughs> birçok lanet de var.
O zaman iki kupada da dört takıma da başarılar dileyelim.
Başarılar dileyelim.
Bir programın daha sonuna gelelim.
Dortmund severleri de fazla üzmeyelim. <laughs> Evet.
Yine belli olmaz diyelim bakalım. Dortmund da kupayı kazanırsa pek şaşırtıcı olmaz aslında. Bu seviyeden sonra artık.
Gerçekten olmaz. Evet.
Haftaya o zaman yeni konularla görüşelim diyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.